Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle Beaulis'in yeni çıkan ürünlerini birlikte deniyor olacağız. Beautify It isimli şu B B kremini deneyeceğiz. Bright It isimli çilekli dudak yağını deneyeceğiz. Bloom It isimli şu krem allıklarından aldım. Ve bir de Fascinated isimli bu far paletine birlikte bakacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen bu Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi ben ilk olarak şu dudak yağını deneyerek başlamak istiyorum. Çünkü dudaklarım kuruluktan ölüyor. İçerisinde beş farklı yağ varmış. Aynı zamanda shea butter ve vitamin E varmış. Bunun böyle birkaç farklı çeşidi var. Limonlusu, bir şeylisi daha. Ben çilekli olanı tercih ettim. Ürün yedi buçuk mililitre'miş bu arada. Aklınızda olsun. İçeriğine şöyle bir baktım fakat işte parafinyum var, e, dimetikon var. Yani çok da temiz içerikli bir ürün değil. O yüzden çok da içime sinerek almadım açıkçası. Sizler merak ediyorsunuz diye aldım. Şöyle bir rolon başlığı var. Yakından da göstereyim. Şimdi hemen uyguluyorum. Kokusu bayağı güzel bu arada. Bildiğiniz yağ formunda bir ürün. Fakat böyle benim sevdiğim dudak yağları birazcık daha şey yapıda oluyor. Yani yine yağ formuna yakın fakat hani böyle şu kenarlara taşmayacak bir yağlıkta. Şu an dudaklarımı çok rahat hissetmiyorum. Hani böyle bayağı zeytinyağı sürmüşsünüz gibi bir hissiyatı var. Şimdi hemen bu B B kreme geçelim. Ben bunlardan yüz otuz dokuz numara medium beige rengini aldım. Bunu alışveriş videomda gösterdiğimde yorumlarda şey gördüm. Bu sana koyu olur diyen birini gördüm. Fakat değiştirmeye maalesef zamanım olmadı. Hani koyu olursa da biz rengine değil yapısına bakarız. Bunun da hemen bir içeriğine bakmak istiyorum. İkinci sırada dimetikon var. Üçüncü sırada silikon var. Dördüncü sırada talk var. Beşinci sırada yine bir dimetikon çeşidi var. Yani maalesef içerik olarak bu da çok iyi bir içerikte değil. Yani B B krem birazcık daha hafif olsun, gözeneklerimiz nefes alsın diye düşünüyoruz. Fakat İçeriğinde aslında gözenekleri tıkayacak olan içerikler konmuş. Bir tane Essence e, Pretty Natural mı? Öyle bir e, fondöten çıkarmıştı ya, B B krem ya da fondöten olması lazım. Onun da içeriği buna benzerdi. İçerisinde bolca silikon vardı. Hani bu tarz şeyler beni birazcık soğutuyor üründen ama bakalım nasıl. Bu arada şöyle tüp bir ambalajda. Hemen elime bir miktar alıyorum. Şöyle yapısını da görün. Bu böyle B B krem olduğu için elimle uygulayayım diyorum.
Evet, bu bana koyu oldu. Siz her ne kadar e, kameradan daha açık görseniz de şu an boynumla arasında bayağı fark var. Bu kısma da fırçayla uygulamak istiyorum. Az önce şurayı o kadar kaşıdım ki kıpkırmızı görünüyor. Hmm, gayet güzel kapattı bakın o kırmızılığı. Şimdi şöyle yakına gelip size duruşunu yakından da bir göstereyim. Yani aslına bakarsanız ben hiç fena bulmadım. Bitişi gayet güzel. Hafif bir nemli hissiyat var ama öyle yağlı ciltleri de böyle çok yağlandıracak gibi bir ürün değil. Bu arada biraz okside olmaya mı başladı? Şu elime uyguladığım kısım vardı ya, onun üstüne birazcık daha döküp okside olup olmadığına bakalım. Oo, bayağı okside olmuş. Yani iki üç ton koyusuna gitmiş ve bayağı da turunculaşarak. Zaten gitgide koyulaşıyorum şu an. Bunu hemen gidip çıkarmak istiyorum şu an. Yapısını, bitişini gayet beğendim. Hani tüm cilt tiplerinin rahatlıkla kullanabileceği bir yapıda. Kapatıcılığı da bence bir B B kreme göre gayet yeterli. Fakat hem içeriğini beğenmedim hem de bu aşırı okside olma olayını beğenmedim. Eğer içeriğini sorun etmiyorsanız en açık rengine bakarak, yani kendi ten renginizden iki üç ton açığına bakarak edinebilirsiniz. Fakat benim önereceğim bir ürün olmadı. Ben şimdi hemen bu fondöteni çıkarıp geri geliyorum. Evet, paşa paşa gidip temizledim ve tekrar orada da aynaya baktığımda gerçekten tam bir facia gibi görünüyordu. Fondötenim ve kapatıcımı uygulayıp geldim. Physicians Formula'nın Butter Believe It isimli bu ürünü kullandım. Kapatıcı olarak da Essence'ın Camouflage Plus Matte Concealer isimli ürünü kullandım. Fondötenin bendeki rengi Fair. Kapatıcının rengi de otuz numara Light Honey rengi. Şu an çok daha iyi gözüküyor her şey. Şimdi pudraya geçmeden önce hemen şu krem allığı da birlikte deneyelim istiyorum. Bunda yanılmıyorsam üç renk vardı. Ben bunlardan üç yüz kırk altı Pinky Punch rengini aldım. Bu arada bu da on mililitrelik bir ürünmüş. Ambalaj olarak şeye çok benzemiş. Maybelline'in Cheek Heat allıkları vardı ya. Onlara bayağı benzemiş. Bu da yine tüp bir ambalajda. Hemen şuradaki jelatinini kaldırıyorum. Dağıttığımda da böyle görünüyor. Bayağı tatlı bir rengi var bunun bence. Elimle mi uygulasam diye düşünüyorum. Süngerle uygulayayım. Şöyle süngeri elimden biraz alıyorum. Bu sabitleniyor mu ya? <laughs> Hiçbir şey gelmedi. Elimdeki ürün bitti. Yüzüme hiçbir şey transfer olmadı. Üzerine birazcık daha ekleme yapıyorum. Hı. Şöyle.
Ha, çok tatlı oldu. Şu an için nemli bitişli gibi görünüyor. Birazcık daha beklesin. Bakalım matlaşacak mı? Hemen diğer tarafa da uyguluyorum. Ya yakından baktığımda fark ettim. Fondöteni tamamen kaldırmış o bölgede. Bu videoda bir şey beğeneceğiz mi acaba bakalım. Halbuki rengi duruşu falan bayağı tatlıydı. Evet, bayağı direkt kaldırıyor yani. Şöyle yakından da göstereyim. Bu arada süngerle dağıtmama rağmen şu kısımlar hiç güzel dağılmamış. Ve yani şu kısımda hiçbir şekilde fondöten kalmadı. Çok güzel parlıyorsun ama maalesef. Elime şöyle birazcık daha fondötenden döktüm. Şu kısımları dağıtmak istiyorum. Çünkü yama yama duruyor. Garip yani. Vallahi bu allık için umutluydum açıkçası ya. Tamam, moral bozmak yok. Hemen bir pudra geçeceğim. N Y X'in H D Finishing Powder isimli bu transparan pudrasını uygulayacağım. Çok seviyorum bu arada bu pudrayı. Yüzümü kontürlemek için de Essence'ın bu kontür paletini kullanacağım. Bundan bir tane bitirip ikincisine geçtim ve şu anda da bir tane daha yedeğim var. on numara Lighter Skin olanı bendeki. Hemen şuradaki rengi alıyorum. Çok çok güzel bir ürün. Aydınlatıcı olarak da Wet n Wild'ın Mega Glow aydınlatıcısını kullanacağım. Bendeki Precious Petals rengi. Bu arada yüzümü yıkayıp geldikten sonra dudak yağımı yeniledim. Hani makyajı çıkarırken o da çıktı diye. Ve üzerinden tekrar sürdüm. Şu an o kadar az kalmış ki. Yani dudaklarımı hiç nemli hissetmiyorum. Yani kuruluğuna etki etmiyor, anlatabildim mi? Vallahi sinir oldum. Hemen biraz lip balm geçmek istiyorum. Hurraw markasının bu ahududulu olan lip balmından uygulayacağım. Şu rengin tatlılığına bakın. Ve kokusu o kadar güzel ki. Bu arada eğer bu dudak yağı renk veriyor mu diye merak ediyorsanız hayır, vermiyor. Şimdi hemen bir kaşlarımı doldurmak istiyorum. Bunun için de son zamanlarda favorim olan Maybelline'in Express Brow isimli bu kaş kalemini kullanacağım. Bendeki rengi dark brown rengi. Şu tarafındaki kalem kısmını kullanacağım. Böyle üçgen formda bir kaş kalemi. O kadar rahat dolduruyorsunuz ki.
Ve N Y X'in Control Freak kaş sabitleme jeliyle de kaşlarımı hemen sabitliyorum. Ve tamamdır. Şimdi gelelim Beaulis'in bu Fascinated isimli far paletine. Bunda iki çeşit vardı yanılmıyorsam. Bendeki iki yüz seksen bir numara Day to Night rengi. Bunun diğer versiyonunda daha nude tonlar vardı diye hatırlıyorum. Beaulis ne zaman yeni bir far paleti çıkarsa biliyorsunuz hepsi aynı tonlarda oluyor. Bu beni birazcık da olsa şaşırtan bir palet oldu. İçerisinde maviler, yeşiller falan var. Biliyorsunuz zaten şu taraf Beaulis'in klasik renkleridir. Bakalım pigmentasyonu nasıl? Bu arada kırık bir şekilde gelmiş ama hangisi kırık çözemedim. İçerisinde bir parça oynuyor. He, şu ikisi kırılmış. Neyse, ona dikkat ederim. Şimdi gelin bu far paletini yakından birlikte inceleyelim. Bütün renklerine bakalım. Şimdi far paletinde toplam yirmi dört tane renk var. Bunlardan on bir tanesi ışıltılı renk, geri kalanları mat renk. Mat renklerin pigmentasyonu inanılmaz zayıf. Hiç hoşuma gitmedi. Aynı zamanda yani evet dokunurken yumuşaklar fakat tozutacakları o kadar çok belli ki. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben ilk olarak şuradaki rengi alıyorum. Bunu Nascita Pro iki yüz altmış bir numaralı fırçaya aldım bu arada. Umarım tozutma görünüyordur. Evet, tahmin ettiğim gibi maalesef fena şekilde tozutuyorlar. Bunu şöyle katlanma çizgime genişçe geçiyorum. Şimdi şuradaki açık pembemsi tonu alıyorum. Bunu da katlanma çizgime geçiyorum. Ve sanki hiçbir şey sürmüyorum. Tamam. Şimdi o zaman şuradaki kahverengiyi alayım. Bakalım bu renk verecek mi? Ve bu da renk vermiyor. Hah, verir gibi mi oldu sanki? Evet. Ya şaka gibi bir video gerçekten. Hani ürünler bu kadar kötü çıkabilirdi. Ya ki Beaulis'in çok sevdiğim güzel ürünleri var. Ama bunlar gerçekten hiç olmamış ya. Şimdi fırçamı değiştiriyorum. Ne, hangi renkten alsam? Şu renkten alayım. Yani biraz şöyle dış köşeleri... Heh. Heh, bu biraz renk verdi. Zaten bu biliyorsunuz Beaulis'in tonları. Beaulis.
Renk verdi dediğim de yani hani kötünün iyisi. Şimdi şöyle yassı uçlu bir fırça aldım. Bu Nascita Pro iki yüz altmış dört numaralı fırça. Biliyorsunuz ben her zaman ışıltılı renkleri bunun gibi fırçalarla uyguluyorum. Şuradaki yeşilden almayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Palette ışıltılı renklerin pigmentasyonu matlara göre çok daha iyi gözüküyordu kolumda denediğimde. Umarım gözümde de öyle olur. Aa, ama abi bu gerçekten ne ya? Yani renk vermeseymiş hani. Gerçekten yani boşa para vermeyin buna arkadaşlar. Bakar mısınız ya, delireceğim şimdi. Yani göz kapağım acıdı. Gerçekten rengi transfer edene kadar, etmeye çalışana kadar mahvoldu. Yani şu palette görünen renk bu. Gözüme transfer olan renk bu. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum. Şimdiden üst katmanı aldığımda taşlaşma eğilimi gösteriyor resmen. Tamam, başka bir rengi de elimle uygulayayım o zaman. Şuradaki rengin pigmentasyonu çok iyiydi kolumda denediğimde. Bunu parmağımla uygulayacağım. Hiç ıslatarak falan vallahi şey yapmak istemiyorum. Heh, sonunda. Gerçekten sonunda yani. Bu folyo görüntüsünde olan bir far bu arada. Hani bu görüntüyü sevmeyenler için uyarı yapayım. Ya tamam, ben şimdi tekrar şu yeşilden alıyorum ve fırçamı ıslatacağım. Bakalım öyle işe yarıyor mu? Şöyle şu kısma geçiyorum. Hmm. Fırçamı ıslattığımda rengini verdi. Şimdi şuradaki mat renkten alıyorum tekrar. Birazcık daha şu kısımlara gölge vereceğim. Allah Allah. Gerçekten delirtti beni. Gerçekten bu videonun adını beaulis beni delirtme olarak koymak istiyorum. Alt kirpiklerimi uygulamak için de şöyle küçük uçlu bir fırça alıyorum ve şuradaki turuncudan alıyorum. Bu turuncunun içerisinde böyle altın renginde simler var. Bunu da şöyle alt kirpiklerime uyguluyorum. Gerçekten sınandığım bir video. Tamam, bunu da ıslatayım. Bu mat renk bu arada aslında. İçerisinde simler olmasına rağmen ama bunu da ıslatıp uygulayacağım. Hı. Yani bu kadar uğraşa gerek var mı? Onu tam kestiremiyorum. Şimdi tekrar şu kahverengiden alacağım. Bunu da dış kısımlara doğru uyguluyorum. Yani eğer diyorsanız ki ben bu renkleri çok sevdim ve far bazı kullanırım, fırçamı ıslatarak uygularım veya sadece parmağımla uygularım diyorsanız bakılabilir, fakat çok daha güzel paletler var ya. Hani buna gerek yok. Yani Beaulis'in bile daha iyi paletleri var.
Vallahi ben daha fazla uğraşamayacağım göz makyajıyla. Bu kadar oluyor. Hemen bir göz kalemi geçeceğim. Toparlayayım şöyle bir makyajı. Flormar'ın Extreme Tattoo Gel Pencil'larından sıfır iki Walnut rengini uygulayacağım. Çok hoş bir kahve tonu bu. Şöyle üst kirpik dibime geçiyorum ve bunu fırçayla dağıtıyorum. Dışa doğru çekiyorum bu şekilde. Bu arada nasıl modum düştü, geri kalan makyajı nasıl böyle geçiştire geçiştire yapıyorum. Şimdi N Y X'in Epic Wear serisindeki göz kalemlerinden Orange Zest olanını geçeceğim. Turuncu renkle. Şu far turuncu renk görsün. Fırçamı ıslatarak aldım bu rengi. Bu şıklığa verecek. Yaptığım en kötü makyaj diyebilir miyiz? Gerçekten o kadar isteksizim ki şu an videonun sonuna doğru. L'Oreal'in Bambi Oversized Eye maskarasını kullanıyorum. Neyse, olabilir. Sonuçta deneme videosu bunlar. Objektif bir şekilde sizlerle iyi kötü bütün düşüncelerimi paylaşmalıyım ki işimi hakkıyla yapmış olayım. Maskarayı şöyle göz altıma bulaştırdım biraz ama en son temizleyeceğim. Şimdi hemen şu lip balmımı siliyorum. Bakın mesela bu Beaulis'in çok sevdiğim rujlarından biri. Keep It isimli serisinden yüz on dört numara Meeting rengi. Çok güzel bir renk. Şöyle şu kısmına göstereyim. Bakar mısınız? Rengi, duruşu gerçekten şahane. Şimdi hemen bir şunları temizleyeyim. Şimdi makyajı size yakından da göstereceğim ama şöyle hemen bir ürünlerin üstünden kısaca geçelim. İçeriğini de, nemlendirme etkisini de, o dokusunu da açıkçası beğenmedim. Bu B B kremin yapısını ve duruşunu oldukça beğendim fakat inanılmaz okside oluyor ve içeriği yüzünden tercih etmeyeceğim ürünlerden bir tanesi oldu. Allık ya güzel olacak gibiydi gerçekten, hani o verdiği ıslak görünüm ama aynı zamanda çok da ıslak ıslak olmayışı. Bu arada bakın galiba sabitleniyor da. Fakat fondöteni fena bir şekilde yerinden kaldırıyor. Eğer diyorsanız ki ben bunu fondöten uygulamadan, yüzüme hiçbir şey uygulamadan nemlendiricinin üstüne kullanacağım diyorsanız bence bakabilirsiniz. Rengi falan çok tatlı. Ve son olarak far paletimiz hayal kırıklığı. Kesinlikle önermiyorum. Yani buna bu parayı verene kadar çok çok daha güzel paletler alabilirsiniz. O yüzden önermeyeceğim ürünlerden bir tanesi oldu. Şimdi hemen sizi yakın alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Valla umarım keyif aldığınız bir video olmuştur diyemiyorum bu sefer. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Eğer siz bu ürünleri denediyseniz lütfen aşağıya fikirlerinizi yazın. Belki bende işe yaramayan şey sizde işe yarıyor olabilir. Hepimiz fikir almış oluruz. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı ve yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.